Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Manşet programındasınız. Genel Müdür Yardımcımız Soner Kuru ile beraber bu haftanın öncesi ve sonrasını konuşacağız. Hafta ortasındayız. Sabah güne başlarken programında zaten bunun da bilgisini vermiştik diyelim. Soner Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan.
Nasılsınız?
İyi şükür bu hafta biraz daha iyiyiz.
Evet.
Tansiyonumuz falan böyle bir normalleşti.
Tansiyonumuz güzel. Evet, güzel bir borsa haftasıyla devam ediyoruz. Aslında Perşembeden itibaren devam ediyoruz.
Yine zor ya.
Çarşamba günü biz yayınımızda aslında olanları söyledik. Ben de bizzat sormuştum. Rüya devam edecek mi Soner Bey? Siz de manşet olarak da zaten söylemiştiniz. Rüya bitmedi, devam edecek dediniz. Bu rüya burada bitmez dediniz. Ve söylediğiniz gibi de oluyor gibi görülüyor. Şu an görünen bu. Peki bunun devamında ne olacak? Sabah Ömer Bey'le de konuştuk. 6000 seviyesinde niye çok zorlandık? Bunları da konuşacağız ve 10.000 seviyesini de Arif Bey'e sormuştuk. Salı canlı yayınında. Onu da size soracağım tekrardan. Şimdi birkaç yorum var. Bakalım hemen. İrşat Bey selam, iyi yayınlar. Teşekkürler. Erden Bey uçmaya devam mı diye sormuşlar. Özgün Bey iyi yayınlar. Bugün Soner Bey'den bir hisse istiyoruz ve bekliyoruz diye de söylemişler.
Sabah Turkcell gönderdik.
Sabah Turkcell önerisi vardı. Marbaş Online web sitesi üzerinden de kontrol edebilirsiniz hisse önerilerini diyelim.
Fikret Bey, Soner Bey'i seviyorum. Doğru analiz ve tahminlerinden dolayı o bir guru demiş.
Biz de sizi seviyoruz Fikret Bey. O bir kuru.
Guru demiş. Borsa gurusu.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Borsa gurusu. Belki de öyle demiş de olabilir. Evet, İrşad Ömerkır, Soner Hocam endeks bugün çok oynak, sebep demişler. Neden?
Sebep yükseklik korkusu.
Yükseklik korkusu. Kemal Bey, iyi yayınlar Cihan Bey ve Soner Bey'e selamlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Hisse sorularınız var. Hisse sorularınız için 2 adet canlı yayınımız var. Biri hafta başında, biri de borsa turnuvası programı. Burada hisse sorularınızı sorabilirsiniz. Diyelim, hatırlatmamızı yapmış olalım. Arkadaşlar gönderimleri sağladık mı? Twitter üzerinden paylaştık değil mi? Twitter üzerinden paylaşalım. Soner Bey de o sırada RT vesaire işlerini halleder. Bir hatırlatma yapmış olalım. Beğenileriniz çok değerli. Canlı yayınımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Abone olmayanlar da abone olarak tekrardan bizlere destek sağlayabilir. Bu yayınları beğeniyorsanız, severek izliyorsanız diyelim. Soner Bey, evet, başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
Başlığımızı siz attırdınız. Biz size başlığı sorduk.
Biz yaptık oldu işlerini seviyoruz.
Evet, seviyoruz.
Kusurumuza bakmayın.
Kesinlikle seviyoruz. Çünkü herkes yapamıyor bunu. O yüzden de bu şekilde bir farkımız var. Siz de bize rüya bitmedi demiştik başlığını koydurdunuz.
Rüya bitmedi ama ne var biliyor musun? Hani bunu rüya metaforu üzerinden götürürsek artık rüya olduğunun da farkına vardık.
Hı hı. Hı.
Yani rüyanın içinde yaşamıyoruz şu anda.
Evet.
Rüyayı gördüğümüzü biliyoruz.
Gerçekleri de aslında görmüş oluyoruz yavaş yavaş.
Evet, yani neden bahsediyorum?
Hı hı.
Borsa İstanbul'da şu geçtiğimiz Ekim ayından itibaren, 2021 Ekim ayından itibaren 1400 seviyesinden başlayan rally'de böyle gözünü kapatıp ekranda herhangi bir şeyin üzerinde alt tuşuna bastığın zaman para kazandın.
Hı hı.
Ama o dönem bitti.
Evet.
Ne var? Yükseliş devam edecek ama. Yani ben yükselişin devam edeceğini öngörüyorum.
Hı hı.
Ama o rally yıldan yıla 4 katı, işte 6 ayda kabaca 2 katı, Ekim ayından itibaren işte 3000, 5600, %70-80 gibi bir hareket var. Biliyorsun o bir bankacılıkta bir hareketler olmuştu. 3700'den 3000'e bir geri çekilmiştik.
Hı hı.
Ekim başı orası. Ekim, Kasım, Aralık 3,5 ayda %80 yapmış bir piyasa. Önümüzdeki 3,5 ayda %80 gider mi? Çok zayıf ihtimal. Ama hani yukarı doğru devam eder mi? Açıkçası devam eder. Ama artık çok daha dikkatli olmamız lazım. Hatta biz de kendi içimizde daha bu sabah konuştuk biliyorsun.
Hı hı.
Biz hisse önerisi çok fazla göndermiyorduk geçtiğimiz birkaç ay içinde, özellikle Ekim ayından beri.
Evet.
Çünkü zaten buna ihtiyaç yoktu.
Hı hı.
Zaten yatırımcı ne alırsa o yukarı doğru gidiyordu.
Gidiyordu.
İşte kurt puslu havayı sever dedik. Asıl böyle dönemlerde Biraz daha yol gösterici olmak lazım dedik. Bundan sonra mümkün olduğu kadar her gün bir hisse önerisi Marbaş yatırımcılarına geliyor olacak. Marbaş Online'da biliyorsun bunları biz yayınlıyoruz.
Hı hı.
Hisse önerilerimizi ortalama %3, %4 hedefli. Mesela bugün Turkcell %5, 4 küsür 5'e yakın bir hedefi vardı. Onu gönderdik. Ne yapıyoruz? Bunları biliyorsun web sitesine yüklüyoruz. Bir de yatırımcılarımız anlık bunlardan haberdar olsun diye WhatsApp üzerinden veya çeşitli o haberleşme vasıtaları üzerinden yatırımcılarımıza bakın biz bir rapor yükledik, yeni bir rapor yayınladık diye bunu da paylaşıyoruz.
Evet.
Bundan sonra her gün gelecek çünkü bundan sonra biraz daha profesyonel rehberliğe ihtiyaç olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Hava sisli arkadaşlar, onu söyleyeyim ama piyasayla ilgili iyimserliğimizi koruyor muyuz? Evet. Ha, bu şey diyebiliriz, temkinli iyimserlik.
Temkinli iyimserlik. Pekala birkaç yorum okuyalım.
Manşet vereyim mi?
Şimdiden olur, manşet alalım.
Temkinli iyimseriz.
Temkinli iyimseriz dedi diyelim o halde. Temkinli iyimseriz diye de bir manşet, ilk manşetimizi aldık. Bakın Melih Bey ne söylüyor? Geçen hafta dediğiniz gibi 4600'den döndü. Geçen hafta Soner Bey'e teşekkür ederiz demişler. Hikmet Bey iyi yayınlar demişler.
Tabii o seviyelerdeyken böyle konuşmak çok rahat olmuyor. Yani piyasa şimdi %3 gitmiş, 4 gitmiş aşağı doğru, insanlar da yatırım yapmış, zarardalar ve hiç alışık değiller kırmızı piyasalara.
Hı hı. Evet.
Rahat olun demek kolay değil.
Hı hı.
Yani o günlerde taşın altına elini sokmak zor. Mümkün olduğu kadar bunu yapıyoruz. Bizim Yasin de biliyorsun zaten bu konuda özellikle çok uyardı, uyarıyor. Yani biz asıl böyle günlerde biraz daha rehberlik önemli. Onu yapmaya çalışıyoruz.
Pekala. Tabii bir şeye de parmak basmak istiyorum. Geçen hafta çok zor durumdaydık ve 200 izleyen vardı. Şu an 64 izleyenimiz var. Piyasa iyiyken pek de aslında dinlenilmiyor mudur böyle şeyler?
Ya piyasa iyiyken zaten işler yolunda.
Hı hı.
Hani orada bir soru yok. Asıl piyasa kötüyken neden düşüyor sorusu var. Çünkü neden yükseliyor? Zaten yükseliyor.
Zor durumdayken bir bilene sormak lazım oluyor sanıyorum ki her zaman.
1,5 senedir yükseliyor. Tabii tabii.
Pekala, bir soru vardı. Hemen onu da gözümüzden kaçırmayalım. Şöyle bakalım. Önümüzde Hakan Arslan yazmışlar. Önümüzdeki dönemde hangi sektörler prim yapar demiş.
Yani şöyle, şimdi 5400'deyiz Borsa İstanbul'da. Burada biraz takılıyoruz. Burayı geçersek 5400'ün üzerinde 5700'ler. Ya bu yoruma ben çok ne diyeyim sevmiyorum. Şimdi 5700'e gitmek için 5400'ün üzerinden atlamayacak değil mi?
Hı hı. <laughs> Evet.
Yani hani illaki 5400'ü geçmesi lazım.
Benim de öyle şey. Kesinlikle.
Ama teknik analizde bir şey var. Belli seviyeleri geçtiğinde piyasa güç topluyor.
Hı hı.
Onu açıklayalım. 5400'ün üzerinde kalıcılık gösterdiğimiz takdirde bir güç toplayacak piyasa. Ondan sonrasında tekrar o 5700'lerin o yeniden rekor seviyelerin önü açılır. Yani mevcut formasyon içinde de trendin hedefi 6000'lerin üzeri, onu belirteyim.
Seçim tarihi de biliyorsun açıklandı.
14 Mayıs gibi şu an.
Orada çarşı pazar karışabilir.
Hı hı.
Siyasi analizler devreye giriyor, siyasi hesaplar devreye giriyor. Hani burada konuşmanın çok da anlamlı olmadığı konular devreye giriyor.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de biliyorsun ekonomiyle siyaset her zaman iç içe birbirlerini tetikler.
İç iç. 4 ayımız kalmış gibi görünüyor şu an.
Tabii sonrasında para politikaları nasıl şekillenecek? Bu mevcut makro ortam sürdürülebilir mi?
Hı hı.
Hükümet değişikliği olursa ne olacak? Yabancı yatırımcı Türkiye'den birkaç senedir çıkıyor. Onlar geri gelir mi? İşte her ne olursa olsun bir erken seçim fiyatlaması söz konusu olur mu?
Hı hı.
Vesaire vesaire bir sürü soru.
Sabah sorduk, onu da soralım tekrardan. Sizin de yorumlarınız önemli. Şimdi iki uzman görüş var, bölünmüşler görüşler. Hükümetin değiştiği takdirde olacak iki senaryo üzerine. Birisi işte faizler artacak, borsaya olan, endeks olan bu paralarda bir geri çekim olacağını söyleyen bir görüş. İkinci görüş yabancının geleceği ve borsanın daha da yükseleceği yönünde.
İkisi de olacak.
Hı hı.
Yani faizler artacak. Çünkü özellikle hani muhalefet tarafından gelen yapılan açıklamalar hani bu ekonomi politikalarının benimsenmediği yönünde.
Hı hı.
Faizler artacak. Ama tabii ekonomi çok kırılgan. Öyle bir faiz artışını kaldıracak ne diyelim enerjide değil.
Hı hı.
Ama diğer taraftan da tabii bizim şirketlerimiz yurt dışındaki benzerlerine, muadillerine baktığımızda oldukça iskontolu. Türkiye bu anlamda Avrupa'nın hemen yanı başında ve hani siyasi, jeopolitik olarak istikrar vaat eden bir ekonomi, bir ülke. Yabancı algısı değişir ama yabancı da şöyle, seçim oldu ve ertesi gün hükümet değişti, pazartesi ilan edildi, salı yabancı yatırımcı geldi olmaz. Adam parasını koymadan önce bir bakacak.
Evet.
İstikrar sağlanabilecek mi? Sağlıklı geçiş sağlanabilecek mi? Sonrasında yeni hükümet ayaklarının üzerinde durabilecek mi?
Hı hı.
Kendi sınavını verebilecek mi? Bu süreçte de borsada ciddi anlamda volatilite görürüz. Yani bu şimdi biz bugünlerde başımız döndü falan diyoruz ya, artılı eksili. O günlerde çok farklı fiyatlamalar söz konusu olur. Orası hani ayrı bir film olur yani. Ayrı bir program olur, ayrı bir film olur, neyse.
Kesinlikle. Pekala, Deniz Simla yazmışlar. Bilançolarda sürpriz beklediğiniz şirketler var mı demişler.
Bilançolarda sürpriz beklediğim şirketler var. Onun çalışmasını ben yapmıştım aslında ama şu anda hepsi ezberimde değil.
Hı hı.
Bir Anadolu Efes aklımda, o ilk alfabede orada yukarıda çıktığı için. Bir Anadolu Efes aklımda, diğerleri aklımda değil. Onlarla ilgili tekrardan bir paylaşım yaparız bilanço beklentilerimizle ilgili. Hangi sektörler öne çıkar sorusu vardı. Genel itibariyle borsada seçime kadar ben yükseliş beklediğimi söylemiştim. Çünkü
Hı hı.
işte Hala işte baktığımız zaman enflasyon mevduat oranı makasında bir miktar normalleşme var.
Evet.
Yıl ortası kadar açık değil. Bir ara işte mevduat %15'lerdeydi.
Hı hı.
Enflasyon %85'lerdeydi. Şimdi baz etkisiyle birlikte orası 50'ye doğru geliyor. Mevduat faizleri de ortalama 20-25'lerde.
Hı hı.
Makas normalleşiyor ama hala borsa lehine bir görüntü var.
Evet.
Bundan dolayı da piyasa yukarı gitmeye devam eder. O getiri arayışı dediğimiz konu, ondan sonra diğer kanalların kapalı olması, yani işte KKM'ydi, dövizdi, altındı, gayrimenkuldü, otomobildi, bunlara erişim imkanlarının sınırlı olması hala akış borsaya doğru olacaktır. O yüzden genel itibariyle yükseliş var. Önümüzdeki dönemde bilançolar gelecek, destekleyici olacak. EYT'den paralar gelecek, bir miktar buraya girecek.
Hı hı.
İşte şimdi zamlı maaşlar gelecek, onlar harcama eğilimini bir tur arttıracak.
Hı hı.
Bunların yine şirket karlılıklarına, iktisadi faaliyetler üzerine etkisini göreceğiz. Yani buralar bir süre daha yeşillenmek durumunda diye düşünüyorum. O yüzden de bugün yeşil kazak giydim.
Evet, yeşil de belli oluyor diyelim. Bir ton açığı olsaydı zaten ofis görünümü olacaktı.
Evet, biraz koyu yeşil olmuş. İçim görünecekti.
Evet, içiniz ofis görünümü olacaktı ama bu tonla demek ki olayı çözmüş olduk.
Neler gider? Ben açıkçası yani şöyle o gıda, perakende, o zincir mağazalar bir ara çünkü onlar baskı altında kalmıştı.
Hı hı. Evet.
İşte cezaydı, şuydu, buydu gündemlerimiz vardı. Bunların olumlu olmaya devam edeceğini düşünüyorum. İletişim, telekomünikasyon, yani Turkcell mesela son 2 ayda çok ciddi primlendi.
Hı hı.
Bu geri çekilmede de tabii ona göre tabii bir şey gibi, bir seken top gibi düşün. Yukarı çok gidiyorsa aşağıda ona göre gidiyor ama bu turda yine oranın endeks pozitif ayrışacağını düşünüyorum ben.
Evet.
Turkcell, Türk Telekom gibi, sigorta aynı şekilde. Bunların temel koşullarından zaten bahsetmiştik. Artık yeni kontratlarla birlikte o enflasyon baskısından, ciro ve maliyet dengesizliğinden yavaş yavaş kurtuluyorlar. Beni de sürekli arıyorlar hem internet hem de telefon operatörüm.
Hı hı.
Hadi şu tarifenizi güncelleyelim. Şu anda 180 lira mı ne ödüyorum? 400-500 liralar teklif ediyorlar. Ben de kapatıyorum telefonu, sonra görüşelim diyorum.
<laughs> Evet, sonra görüşelim.
Tabii haliyle ama telefonlarımızı iptal ettiremeyeceğimize göre o paraları ödeyeceğiz.
Kesinlikle.
Onlar da şirket karlılıklarına girecekler. Bu yüzden sigorta da aynı şekilde poliçeyi bugünden kesti. Maliyetler hep yükseldi ama yeni poliçe fiyatları aldı başını gidiyor.
Hı hı.
Orası normalleşir. Holdingler iskontolu fiyat kazanç oranları noktasında. Bankacılık işte 2 FK'larda bankacılık yine ben her ne kadar işte riskler barındırıyor olsa da bu iskontonun o riskleri karşılayabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani risklerden neyi kastediyoruz? İşte bu faiz oranlarından devlet tahvili satın almak durumundalar. Öngörülebilirlik alanı zayıf. Bir sürü yeni regülasyon geliyor. Ama şirket ortalama bankalar 2 yıllık karlarıyla kendilerini satın alabilir haldeler. Bunu niye sen satın almayasın? O yüzden ben hani Bankacılığı da pozitif gördüğümü söylemeliyim. Hizmetler ağırlıklı bir ekonomi takip ediyoruz. İşte ticaret ve hizmetler ağırlıklı. Üretim, imalat tarafı biraz daha zayıf.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Bu geçtiğimiz bir senenin ezberi.
Hı hı.
Yeni bir şey söylüyorum. Bizim özellikle ihracatçı şirketlerimiz, üretime yönelik imalat yapan ve bunu dışarı satan şirketlerimiz bir süredir Euro dolar paritesinin baskısı altında kalmıştı.
Evet.
Çünkü bizim şirketlerimiz dolarla satın alıyorlar, ağırlıklı euroyla satıyorlar.
Hı hı.
Euro dolar karşısında o birlerin altına gittiği için orada kabaca %25 gibi bir marj baskısı vardı.
Hı hı.
Şimdi euro kafayı kaldırdığı için ben özellikle birinci çeyrek bilançolardan itibaren bunun etkili olacağını düşünüyorum. Yani şöyle söyleyelim, biz şimdi borsada bilanço dönemi diyoruz. 2022 dördüncü çeyrekler gelecek ya.
Evet.
Bundan bahsetmiyorum. 2023 birinci çeyrek bilançolarda ihracat yapan imalat şirketlerimiz bir tık pozitif ayrışacak.
Hı hı.
3-4 ay sonrasından konusundan bahsediyorum.
İhracat yapan imalat sektörleri.
Mesela ne olabilir? Arçelik olabilir.
Hı hı.
Aklıma geldi. Ciddi bir parite baskısı altındaydı.
Hı hı.
Orada bir rahatlama olacak.
Kendi ürettiği ürünlerini ihraç eden şirketlerden bahsediyoruz.
Evet.
Evet.
Orada bir rahatlama olacak. Piyasa bunu bugünden fiyatlar, birkaç ay sonrasından fiyatlar, ona bakmak lazım ama şu euro dolar paritesindeki yukarı hareketin bizim pozitif etkileyecek şirketler var.
Hı hı. Pekala, teşekkür ediyoruz. Şöyle bakalım. Hakan Arslan sormuşlar. Yabancı dönüşünden bahsettik. Hangi sektöre olur, banka mı demiş.
Banka, sanayi.
Banka sanayi olur. Pekala.
Onlar net. Onlar zaten öyle çok hani o konuda şeyler. Yani özellikle ilk bankalardan gelip almaya başlıyorlar.
Hı hı. Pekala. Sabri Bey selamlar, Soner Bey, Cihan Bey demişler.
Aleyküm selam.
Bir de soru aktarmışlar.
Selamlar, saygılar bizden.
Soner Bey'in 2023 yılı sonu borsa hedefi nedir?
Vallahi çok zor soru ya.
Çok zor bir soru. Çok zor bir soru.
Çok hani
Ne söylenebilir ki?
yani hani bir şey söylemek gerekirse söylenilir.
Evet.
Ama hani belli bir noktada tabii sorumluluğumuz olduğu için ben hedef vermekten 2023'e ilişkin kaçınıyorum. Çünkü hedef dediğin şey bir kelime.
Hı hı.
6000 derim, 7000 derim, 8000 derim, 10.000 derim.
Hı hı.
Hasbelkader gelir, o biz bildik deriz. Gelmez, aman canım Merkez Bankası bile beklentilerini tutturamıyor der, geçeriz.
Evet. Hı hı.
Ama o tabii buzdağının görünen yüzü o hedef. Onu hesaplarken denkleme koyacağımız parametreler çok belirsiz.
Evet.
O yüzden ben şurada birkaç aylık süreçte birkaç ay daha buranın yeşillenmek durumunda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama hani yıl geneli hikayesi çok su kaldırır. O köprünün altından çok sular geçer.
Çünkü 2022 ile aynı şey yok ortada. Bir seçim diye bir gerçek var.
Seçim var. Evet
Seçim sonrası da bambaşka gerçekler de var.
yani seçim var ve bir de hani hükümet değişmese dahi politikaların değişip değişmeyeceği muallak.
Yine farklı şeyler olur. Evet, pekala.
Hemen bakalım. 2023'te buraların altına düşer mi diye sormuşlar.
Ya borsayı şöyle düşünelim arkadaşlar.
Düşüş olur mu diye sormuş.
Şimdi o hani her yayında sen de bundan bahsediyoruz. Ben sosyal medyada da paylaşıyorum yani piyasayla ilgili görüşlerim olumluysa bunu paylaşıyorum ve altına da işte ya borsa bu kadar yükseldi sen ne diyorsun falan diyen tipler hep geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya enflasyondan arındırıyoruz, borsa yükselmemiş. Yani şu son yükselişte 1400'den 5600'e gelen harekette 4 katı yükselmiş diyorsun da abi üfe üzerinden hesapla.
Hı hı.
Doğru olanı üfe üzerinden hesaplamaktır.
Hı hı.
%36 tüfe üzerinden hesapla %80 gitmiş 1,5 yılda.
Evet.
14-15 ayda reel yükseliş. Reel yükseliş %30'larda. O da TÜİK'in üfesiyle. Yani sokağa çıkıp baksan birçoğu o üfe, o hesaplamayı da düşük varsayıyor olacaktır.
Hı hı. Evet.
Haliyle senin içtiğin şu çayın fiyatı düşmeyecekse borsadaki düşüşler geçicidir. Aldığın suyun fiyatı değişmeyecekse düşüşler geçicidir. Bak ben hafta içi çocuğa bir tane basit bir oyuncak aldım internetten.
Hı hı. Hı hı.
185 TL böyle bir mıknatıslı bir şey, modaymış bu ara.
Evet.
Yeğen de istedi. Dedim dur sana da alayım.
Hı.
Girdim aynı siteye, aynı satıcı 225 lira olmuş.
Evet, fiyatlar durmuyor.
Yani fiyat hassasiyeti ekonomide o kadar kalktı ki insanlar fiyata bakmıyor. Artık neyin pahalı, neyin ucuz olduğunu falan bilmiyoruz.
Fiyat algısı kalmadı bu arada.
Evet, bunlar günün sonunda nereye girecek?
Evet.
Bunları şirketler satıyor işte.
Evet.
Bu şirketlerin cirolarına yansıyacak bunlar.
Onu satanlar da borsada zaten.
Onu satanlar da borsadaysa, o yüzden hani borsa çok yükseldi, kesinlikle borsa düşer başka bir şey, başka sebeplerden, ama borsa çok yükseldi diye düşmez. Çünkü borsa çok yükselmedi.
Hı hı. Evet.
Reel olarak çok yükselmedi.
O bir sebebi değildir diyorsunuz. O bir sebebi olmayacaktır diyorsunuz.
Değil. Abi ekmek 5 lira olmuş ya.
Hı hı.
O da 5 liradan fazla şu an herhalde yine zam gelmediyse.
Şu an 6'da olabilir. Evet, 6. 6 değil mi şu an? Evet, teknik arkadaşlarımız 6 diyor.
6 mı? Bak yetişemiyoruz ya.
Evet, 6 olmuş, yetişemiyoruz. Pekala. Soner Bey, Murat Bey, Murat Uçar 77 iyi yayınlar Cihan. Ons altın yorumu yapabilir misiniz? Var mıdır? Altınla alakalı.
Valla ben bu kadar iyimser değildim ons altın tarafı ile ilgili. Son fiyatı kaçmış bakayım. Yani benim beklentilerimden daha yukarıda.
Bir yükselişteydi.
Yani orada da şöyle 1918. Şimdi FED bu kadar piyasaya gelmiş, arttırmış falan filan ama enflasyonla ilgili beklentiler orada kırılgan Amerika'da.
Hı hı.
Çünkü FED faizi arttırmasına rağmen aslında enflasyonu FED düşürmedi. Haziran ayında Amerika'da enflasyon 9.1'di. Petrol fiyatları 120 dolardı. Bugün Amerika'da enflasyon 6.1 mi? Öyle bir şey, bayağı düştü.
Hı hı.
Tam ezberimde değil rakam. Petrol fiyatları 80 dolar. Petrol fiyatlarındaki düşüş Amerika'da enflasyonu düşürdü.
Haliyle piyasa fiyatlaması özellikle ons altın tarafından gördüğümüz kadarıyla bu enflasyon uzun süre daha hayatımızda olacak görüntüsü var.
Hı hı.
Ama ne kadar daha gider, işte 2000'lerin üzerine atabilir mi atamaz mı? Dediğim gibi ben bugün itibariyle 1900'leri de beklemediğim için çok yorum yapamıyorum. Ama hani neden fiyatlandığı konusu bu. Yani şu var, bizim işimizin kolay tarafı olmuşu açıklamak kolay. Ama ileri yönelik tahmin vermek zor. Ben mümkün olduğu kadar yani salt görüşüm neyse ileri yönelik hep onları paylaşıyorum.
Evet.
Televizyon yayınlarında da, sosyal medyada da, burada da.
Hı hı.
Ama ons altınla ilgili benim öngörülerim çok piyasayla uyuşmadı. Ben bunu beklemiyordum açıkçası.
Hı. Pekala, şöyle bakalım. Demin verdiğiniz imalat eden, ihraç eden şirketlere Arçelik ve Vesbe gibi şirketler öne çıkıyor demişler. Böyle bir yorumları var.
Evet, yani özellikle beyaz eşya zaten o konuda Türkiye'de çok ciddi bir habitat var. Burada otomotiv tarafı, otomotiv yedek parçası, şusu busu, oradaki tedarik zincirlerindeki imalatçılarımız var. Onlar aynı şekilde olumlu etkilenir. Var, bayağı bir sektör var bu euro dolardaki yukarı hareketten olumlu etkilenecek.
Pekala, yaklaşık olarak 22 dakikalık bir yayın oldu. Başka bir soru var mı diye bekliyorum. Şu an için bir soru yok. Pekala, son sözlerinizi alalım, sonra da programın sonuna gelelim.
Vallahi ne diyeyim, rüya bitmedi dedik ama hafif uykuyla uyanıklık arasındayız.
Hı hı. Gerçeği de görüyoruz artık.
Dikkatli olmak lazım, seçici olmak lazım. Bundan sonraki süreçte özellikle biz Marbaş yatırımcıların biraz daha fazla yanında olacağız. Daha fazla ellerinden tutacağız. Her gün bir hisse muhakkak beğendiklerimizin arasından, o da çok ciddi böyle filtrelenerek geliyor zaten sizlere, paylaşmaya çalışıyor olacağız. Dikkatli olunması gereken bir dönem. İyimseriz ama temkinli iyimseriz. Rüyadayız ama hafif rüyada olduğumuzun da farkındayız diyelim. Herkese iyi günler, iyi işlemler, bol bereketli, kazançlı günler dileyelim.
Pekala.
Böyle tamamlayalım.
Çok teşekkür ederiz. Soner Bey'in manşetini de aldık. Temkinli iyimseriz dediler. Bakalım artık ayaklarımız daha sağlam yere basacağını anlıyoruz bundan. Yayının tekrarını Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza izleyebiliyorsunuz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınız, beğenileriniz çok değerli. Özellikle YouTube kanalımıza abone olursanız da çok memnun oluruz. Bizler yarın canlı yayında güne başlarken programında tekrardan sizinle beraber olacağız. Manşet programı da çarşamba günü 16.00'da sizlerle beraber olacak. O saate kadar.